İnşallah bu arka fonu sevmişsinizdir. Zaten bir sonraki videomuz arka fon böyle olmadan normal her tarafı eşit çekecek şekilde olacak. Ben psikolog Buse Aydın. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne konuşuyoruz? Bugün sizlerle kadınların evlenmeden önceki kendine güvenlerini konuşuyoruz. Şimdi şöyle ki ben gene, ben biliyorsunuz bir Müge Anlı fanıyım. Ee, beni yargılayanlar için ya işte Müge Anlı da izlenir mi bilmem ne şudur budur falan kadın programıdır falan diyenler için asla ve kata öyle değil. Müge Anlı bugün tüm sosyoloji bölümlerinde ders olarak okutulması gereken bir programdır. İnanılmaz fazla bilgi edinirsiniz. İnanılmaz fazla data veriyor Müge Anlı'nın, Müge Anlı'daki insanlar da çünkü hepsi gerçek halk. Hepsi aslında Anadolu'nun içi. Tamam mı? Ya burayı birazcık bu gözle bakarsanız anlarsınız ki ben Survivor için de aynı şeyi düşünüyorum. Ki bir hocamız da bunu demişti. Yani Survivor gerçekten, yani vaktimiz olsa ben size ders olarak okuturdum derdi. Çok çok haklıdır. Ee, ya ben Müge Anlı izliyordum. Şunu fark ettim. Bu kadınların kendine ve karşıdaki adamlara güveni beni şoke etti. Ee, niye diyeceksiniz? Şimdi kadın diyor ki biz nişan yaptık. Ben nişan dönemi hamileydim. Sonra düğün yaptık. Kadın düğünde de hamile falan. Sonra nikah yapacaktık diyor. Adam kaçtı gitti diyor. <laughs> Sonra kadın öğreniyor ki biz kadınla beraber biz de öğreniyoruz ki adam zaten evliymiş. Resmi nikahlı bir eşi zaten varmış. Ondan da üç tane çocuğu varmış. Şimdi Müge de şunu soruyor. Ya diyor arkadaş adamla aynı yatağa girmişsin, evlenmeyi planlıyorsun. Hiç de E-Devlet'e bakmadın mı diyor. Yani bir adli sicil kaydıdır, bir medeni durum hiç bakmadın mı diyor. Kadın diyor ki yok ya bakmadım diyor. Şimdi benim e, burada iki sorum var tamam mı aklıma gelen. Şimdi arkadaşlar siz kadın halinizle, bence erkek olarak da sormalısınız da şimdi özellikle kadınlar için söylüyorum ya, siz kadın halinizle yani nasıl nişanlınızdan hamile kalacak kadar karşı tarafa güveniyorsunuz? Bu benim birinci sorum. İki, kendinize nasıl güveniyorsunuz? Çünkü adam derse ki yani ben mesela nişanlıyım, ben Berk olarak nişanlıyım. Nişanlım diyor ki bana ben diyor hamileyim diyor işte. Ben de diyorum ki ya ben vazgeçtim, ben işte çoluğun çocuğun bilmem ne sorumluluğunu alamayacak gibiyim. Ben yapamayacağım. Ne, ne yapacak mesela kadın? Mesela siz kadın olarak ne yapmayı planlıyorsunuz? Ben anlayamadım yani. Hani ya çünkü şunu anlayamıyorum arkadaş. Biz Türkiye'de yaşıyoruz da biz Avrupalı değiliz. Ha bir el alem var, bir anamız babamız var falan.
Yani neyinize güveniyorsunuz arkadaş? Şunu deseniz anlarım. Ben Avrupalıyım. Valla ben sosyal devlet bana sosyal yardım da yapar çocuk için. Ben e, çalışmadan çocuğuma bakarak sadece evde geçinebilirim. Ya işte biz Avrupa'yı bir aileyiz. Avrupa'da yaşıyoruz. Ben anneme babama derim ki işte biz nişan, nişanlandık işte ben çocuk yaptım. Ben onu büyüteceğim. Ailem de der ki okey der. Ya da işte, işte sosyal bir devlet değil ama arkadaşı var şöyle üç beş milyonum. Vallahi yani harcarım onu. Hani çalışmama da gerek yok. Zaten yani babasının soyadını almasına gerek de yok. Ülkede normal karşılar bunu. Benim soyadımı alır falan. Yani şunu ben anlayamıyorum. Hani adli sicil kaydı istememişsin. Medeni durum istememişsin. Arkadaşlar kendinize ne yapacağım size kalmış. Ben burada ahlaki tarafından bakmıyorum. Ahlaklıdır, ahlaksız. Ben orasında değilim bu arada. Ben o değil benim derdim. Şimdi arkadaşlar şimdi baba şimdi Müge Anlı'da Müge Anlı'da birçok böyle vaka var. Kadınlar geliyor, resmi nikah yok, bir şey yok. Hani kimlikte baba yok ya. Yok ya soyadı falan. Üstüne almamış ya çocuğu. Adamları ara ki bulasın. Ve o çocukların hani baba kısmında hiçbir halt olmadığı için baba da hani üstüne alır almaz. İnşallah alır. İnşallah büyüktür. İnşallah bulursan alır. Dava açarsın artık. Gelecekte gidecekte. D N A testi falan falan. Arkadaşlar yani siz Türkiye'de bu çocukların akranlarının aklı ermeye başladığı zaman bu çocuğa nasıl hitap edeceklerinin farkında mısınız? Ben şimdi söylemek istemiyorum ama ben diyorum ki yani ya arkadaşlar ben mi fazla şüpheciyim, ben mi fazla pimpirikliyim, öyleyimdir de. Hiç kimseye güvenmem, herkesi sorgularım, kendi içimde sorgularım, kendi dışımda da sorgularım. Kardeşlerim sen ne iş yapıyorsun, kimsin, bugüne kadar ne yaptın? Hatta kimisi rahatsız olur ama bu yani nasıl siz kimsiniz ve neyinize güveniyorsunuz ben anlayamıyorum. Ben çok şaşırıyorum ya. Nasıl yani hani, hani E-Devlet'ine bakmadım, medeni haline bakmadım. Ama hamileyim. Daha garibi şu. Ya şimdi şunu da söyleyeyim. Resmi nikah olmadan bence bir erkeğe merhaba merhabadan fazlasını yapmayın. Bunu tekrar söylüyorum. Sizin için söylüyorum. Neden? Çünkü ben o programa bakıyorum. Ben Müge Anlı'ya bakıyorum. İnanılmaz bir şey. Ya bir tane adam çıktı. Adam diyor ki benim diyor iki tane eski eşim var diyor. Yani birinden boşanmış, biriyle ondan da boşanmış. Üçüncü var. Evli değil. Kadın, kadın da hamile. Onda, o da bir tane çocuk yapmış bu adamla. Müge de diyor ki ya arkadaş diyor adam kendi çocuklarına bakmamış, atmış onları. Tamam mı? Hiç umurunda değil. Diyor ki ya diyor iki tane diyor eski karısı var diyor. Dört tane çocuğu var diyor. Onlara diyor bakmamış diyor. Hangi akla hizmet diyor. Bu adamdan nikahım bile olmadan çocuk yaptım ve Seninkine bakacağını düşündün diyor. Diyor ki kadın da ya ben diyor farklı olur diye düşündüm çünkü beni seviyor diyor. Ya bir de öyle bir durum var toplumda bakın. Ya bir erkek olarak ya böyle bir adamsanız işte ya çocuk yaparım giderim işte hepsi illegalci bu arada. Hiçbirini takdir edersiniz ki düzenli bir mesleği falan yok. Orada sabah burada akşam koşturuyor moşturuyor bir şeyler. Belki yine inşaatta çalışıyordur. Belki ganyandan bir şey tutturuyordur falan falan. Ya hayatlarında asla kadın eksilmiyor. Hiçbir kadın şey demiyor ya arkadaş sen gitmişsin niye bu iki defa boşandın çocuklar ne halde yani onlara bakmamışsın bana neyle bakacaksın İşin mi var gücün mü var ben senden niye çocuk yap diyen yok ya. Ya böyle bir adamsanız muhakkak çevrenizde bir iki üç tane kadın oluyor. Çok ilginç. Bak gerçekten <laughs> düzgün adamlar kadın bulamıyor. Bunlar da nikah bile kıymadan patır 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 hakikaten saça saça gidiyorlar ya şeylerine, çocuklarına. Saça saça gidiyorlar. Yani bakın kadınsanız hakikaten üç beş çocuklu bakmasa da olur. O adamı alıyorsunuz. Ama bu ülkede bir çocuklu kadına bile iyi gözle bakılmıyor ya. Ya o yüzden söylüyorum. Hani hiçbir erkek o bir çocuğun sorumluluğunu kolay kolay almak istemez. Ama kadınlar maşallah yani hiç önemli değil. Yani ne olacak? Ya erkekse böyle biri ise hep kadın bulunuyor yani. Ama sizin için aynı şey geçerli değil. Yani arkadaşlar kadınsanız kendinize dikkat edin, tamam mı? E bana da böyle kızacak falan varsa işte erkeklere bir şey demiyorsun bilmem. Lan erkek zaten belli. Zaten kriminal. Zaten, zaten belli zaten. Bak kaç tane suç işlemiş. İşi gücü yok. Adamlar otuz otuz beş yaşında bir tane düzgün işi gücü yok. Sigorta girişine bakıyorsun bir ay orada çalışmış. iki hafta orada çalışmış. Girmiş çıkmış. Hiçbir baltaya sap değil. Nerede sabah orada akşam. Günde iki paket sigara içiyor. Parayı nereden bulduğu belli değil. Alkolleri hep tam. Babalık vasfı hiçbir şey yok. Umurunda da değil. Ben ona ne diyeyim? Daha ne diyeyim yani? Ben kadın olarak sizin kendinizi korumanız gerektiğini söylüyorum. Gerçekten böyle. Siz kendinizi korumak zorundasınız. Ya çünkü bu toplumda biz Avrupalı <laughs> değiliz ya. Ya olan hakikaten kadın halinize bakın size olur. Erkeğe hiçbir şey olmuyor. Bak o üçüncüyü bulmuş, dör-, dördüncüyü de bulur. O dördüncüyü de bulur. O dördüncü de der ki ya ben de senden çocuk yapayım. Zaten nikah nasıl olsa kıyarız. Onlara bakmasın bana bakarsın. <laughs> Çünkü onlara aşık değil mi? Bana aşıksın. O. Ne bir de yani bunu da artık yemeyin bakın. Yani hakikaten size ne diyecek? Yani güzelsin diyecek, aşığım diyecek, hiç böyle hissetmedim diyecek. Size ne diyebilir ya? Ne diyebilir size? Yani arkadaş buna da kanmayın ya. Yani sırf sevgili olmaya bile tamam mı? Adli sicil kaydı siz istemelisiniz. Ya çünkü birçoğu zaten tipten falan yani oturuştan kalkıştan bilmem ne atırsına benziyor zaten size belli ediyor da siz gene de istemelisiniz.
Bence ben şey olsam, ben mesela erkek olsam ben kadından da isterim. Ve ben ondan da isterim mesela. E sen şimdi tamam, sen de birini dolandırmış olabilirsin. Sen de evli olabilirsin. Benim bir tane o üç sene falan <laughs> oluyor. Arkadaşım başına geldi. Ya bir ara, buluştuk diyor. Bana diyor hiç bahsetmiyor diyor. Aradı diyor. Açtı diyor kadın. Oturuyoruz diyor. Çay kahve içiyoruz işte. Canım işte şey e, oturdum da bir tane kafeye. Ha ha gelirim. Ha. Falan. Bu da diyor ki kim aradı? O diyor ki eşim. O diyor ki sen evli miydin? Diyor ki evet. Diyor ki hani ona oturuyorsun falan. Bu diyor aldatma sayılmaz ki diyor. Şimdi söylesem diyor işte kızacaktı falan. Falan yani. O yüzden de gerek yok, bir şey yapmıyorum diyor. Kadın gene hani onu rasyonalize etmiş. Ya problem değil diye söylüyor. Söylemeye de bilir. Masadan kalkıp gider. Düşünsene kocası görse, bunları vursa bilmem ne. Kaç tane öyle adam var. Yani şey yoluna da gidersiniz, bu konuda söyleyeyim. Hakikaten gidersiniz yani. Bu kadar kimse de kendine güvenmesin. Ülke çok sağlıklı insanların olduğu bir yer değil artık. Ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Herkes kendine dikkat etsin ki bence <laughs> sağlık raporu falan da isteyin. Ya kimin hangi maddeyi kullandığını çünkü bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Bu kadar da arkadaşlar kimse e, <laughs> kendine güvenmesin. Size zahmet. E, sizleri seviyorum. <laughs> Ah, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı falan unutmayın. E, buraya kadar izlediyseniz ve bu işten anlıyorsanız bana bu YouTube'daki videolarımı nasıl Reels olarak şöyle dikey şeklinde YouTube'a Reels olarak atabileceğimi de hangi programla en basit yapabileceğimi de söylerseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Ben Psikolog Buse Aydın. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.